Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun içeriği amcamın bana göndermiş olduğu bir tane mektup. Ve mektubun içerisinde bir not yazacak, içerisinde bir miktarda para olacak. Daha fazla detayı anlatmadan isterseniz videoda hep beraber görelim. Hadi videoya geçelim. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse. İyi akşamlar, kusura bakmayın ya. Ya amcam bana bir mektup yolladı da onu versem bir dakika okuyabilir misiniz? Ben %1 görüyorum da tam algılayamıyorum.
Ay çok da iyi bir okuma şeyim yok. Çok uzun mudur acaba?
Yok, bilmiyorum da.
Çünkü fazla zamanımız yok.
Bilmiyorum da bir vereyim okuyun abla ya. Size zahmet. Yeni gönderdi de amcam.
Tutsana Fatma, bir bakayım eğer çok uzun değilse size okurum ama eğer uzunsa çocuk bekliyor evde.
Tamam abla, hiç sorun değil abla, Allah razı olsun.
Ne olur kusura bakmayın, olur mu?
Amcam gönderecekti de memleketten.
Bu para.
Para mı göndermiş?
Ha şöyle vereyim size.
Teşekkür ederim abla.
Onu dikkatli koyun. Bak ver onu, ver o paranı zarfa koyayım.
Tamam abla. Buyur abla. Kusura bakmayın abla, size şey yaptım.
Ay lütfen rica ederim. Şunu vereyim. Heh.
Teşekkür ederim.
Sevgili yeğenim Onur, nasılsın?
Evet.
Umarım iyisindir. Sana bahsetmem gereken bir konu var.
Çok şükür.
Lütfen üzülme. Biliyorsun kardeşim hastaydı ve dün gece...
Aynen abla. Bir şey mi? Evet abla.
Devam edeyim mi?
Edin edin abla. Yok abla, lütfen et, merak ettim abla.
Üzüleceksen etmeyeyim. Gerçekten mi?
Vallahi merak ettim abla.
Ve dün gece fenalaştı. Hastaneye götürdük. Doktorların tüm çabasına rağmen Tekin'i kurtaramadılar ve onu kaybettik.
Evet abla. Ne? Ciddi misin abla?
Ben senin buraya gelmen için ufak bir para yolladım.
Tekin.
Sen geldiğin zaman cenazeyi kaldırırız.
Tekin.
Lütfen kendini üzme.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Dikkatli bir şekilde buraya gel. Amcan Cemal.
<laughs> Kardeşim ölmüş mü abla ya? Tekin'im kurban oldum. Ben ölseydim de sen ölmeseydin.
Bak ben senin yanında durup yardımcı olmak isterdim ama gerçekten gitmem gerekiyor, olur mu?
Çok sağ ol abla. Allah razı olsun abla. Çok teşekkür ederim abla.
Çocuğum var.
Sağ olun.
Bak başın sağ olsun, tamam mı?
Sağ ol abla, kusura bakmayın, Allah razı olsun.
Seni götürebilecek kimse var mı? Eve falan yakın mı?
Ben giderim abla. Ben sopayla giderim.
Yakın mı?
Ha şeyde abla, Yeni Doğan tarafında da ben giderim.
Yakın mı? Yeni Doğan'dan burada ne işin var tek başına?
Ben alışkınım abla ya.
Tamam, iyi akşamlar.
Çok sağ olun. Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Kanka buyur.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Gel otur. Gel.
Selamünaleyküm abi. Kusura bakmayın abi ya, bana bir mektup geldi de onu okuyabilir misiniz size versem? Onun için şey yaptım.
Şöyle buyurun abi.
Görmüyor musun sen?
Yok abi, küçükken bir hastalık geçirdim de.
Ha.
Aynen abi. Amin abi.
Allah sabır versin kardeşim.
Teşekkür ederim abi.
Okuyalım. Nereden geldi mektup sana?
Amcam gönderecekti abi Tunceli'den de.
Tunceli'den.
Aynen abi. Kardeşim oraya gitmişti de. Onun yanına.
Kanka mektubun içinde para var.
Para mı göndermiş abi?
Para var. Sayalım. 1, 2, 3, 3,5, 4. 400 lira para var kanka mektubun içinde.
Ver cebine koy, düşmeyecek yere.
Bak ne yap biliyor musun? Ben şimdi dur. Bu parayı tut sen.
Ver abi.
Bir dakika dur. Dur babam dur vereceğim. Al baba. Para burada, paranı tut.
Teşekkür ederim abi.
Zarfın içinde.
Bir de aynen mektup falan yazdım demişti.
Zarfın içinde. Bir dakika dur, mektubu okuyalım. Yazmış. Nereden geliyor dedin mektup sen?
Tunceli abi.
Tunceli.
Aynen abi.
Sana yazmış. İsmin Onur mu?
Evet abi, benim adım Onur.
Sevgili yeğenim Onur. Nasılsın? Umarım iyisindir.
Çok şükür. Çok şükür iyiyim.
Sana bahsetmem gereken bir konu var. Lütfen üzülme.
Tamam abi.
Biliyorsun kardeşin hastaydı. Kardeşin hasta mıydı?
Hastaydı abi.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Küçük bir hastalığı vardı.
Ve dün gece fenalaştı.
Evet abi.
Hastaneye götürdük. Doktorların tüm çabasını
Ne olmuş abi?
Bir dakika dur kardeşim.
Ne yazıyor abi ya?
Kardeşim bir dakika dur. Oğlum buraya gel.
Kötü bir şey yok değil mi abi? Zaten o hastaneye kalkıyor da geri şey yapıyorlar, onu eve gönderiyorlardı.
Bir dakika kardeşim. Yok dur kardeşim. Dur buraya gel. Ufak bir para yolladım. Sen lütfen kendine dikkatli bir şekilde buraya gel. Amcam Cemal.
Bir de
Akraban falan var mı kardeşim? Buralarda yakınında bir akraban falan herhangi bir şeyin var mı?
halam var abi. Ben onun yanında kalıyorum akşamları.
Halan var.
Ha, o da biraz rahatsız.
Yakın mı? Ben halanla birlikte hani okusaydı bu mektubu, halan sana dile getirseydi, konuşsaydı. Şimdi bazı şeyler var aralarında. Şimdi ben dile getiremiyorum yani, biraz zor.
Niye abi? Kötü bir şey mi olmuş?
Yani kötü de değil yani. O kötüye yaklaşık bir şey olmuş. Yani inşallah bir şey olur.
Ne abi söyle, sıkıntı yok abi. Söylesen ben dinlerim ya.
Bir yani kardeşim vallahi biraz ağır yani ya.
İş.
Böyle hani amcam biraz dile getirmiş ama şimdi üzülerek söylüyorum sana bunu ama vallahi kardeşim biraz kötü olmuş.
Ne olmuş abi? Söyle abi ya lütfen. Buyur abi.
Buraya gelmen diyor, amcan diyor para gönderdim diyor sana diyor.
Evet abi.
Ufak bir para gönderdim diyor, yolladım diyor. Sen geldiğin zaman diyor. Vallahi kardeşim nasıl söyleyeyim ya.
Para yollamış abi. Evet abi.
Vallahi biraz
Söyle abi ya, vallahi merak ettim abi, lütfen söyle ya.
yok mu bir taneden bir şeyim? Seni buradan bizde araba maraba var, seni otogara falan götürürüz yani, yardımcı oluruz sana.
Ya otogar değil de şeyi yani bir şey ima etmeye çalışıyorsunuz, anladım onu, lütfen söyleyin.
Şimdi oraya gitmeni istiyorlar. Şimdi kardeşim biraz fenalaşmış. Şimdi dile de getiremiyorum, biraz fenalaştığı için. Amcan da diyor buraya gelmen lazım. Cemal herhalde amcanın ismi. Vallahi kardeşim başın sağ olsun.
Ne? Ciddi misin abi?
Kardeşini kurtaramadım. Vallahi üzülme kardeşim, Allah büyük.
Tekin!
Üzülme kardeşim, Allah büyüktür.
Tekin!
Gel şimdi sen nereye gitmek istiyorsan otogara nereye gitmek istiyorsan gel seni götürelim, yardımcı olalım sana.
Nasıl ölüyor abi ya? Tekin.
Arabamız var, bindirelim seni otobüse. Biz de sana para çekelim verelim. Bankamatiğe uğrayalım biraz.
Abi.
Bu para sana yetmez.
Abi para verdin eyvallah da ölen çocuğu geri getirebilecek misin? Boşuna beni niye şey yapmaya çalışıyorsun?
Kardeşim takdiri ilahi yani, bak hastaymış. Mevlam üzülme kardeşim, Allah büyüktür yani.
Tekin.
Bu dünya fani dünya yani. Kimse bu dünyada kalıcı değil. Üzülme bak şimdi biz seni böyle görüyoruz daha çok üzülüyoruz yani.
Abi ya. Abi ya.
Yapma kardeşim, Allah büyüktür. Senin orada bulunup başını dik etmen lazım yani ele güne karşı. Kardeşindir yani.
Abi beni otogara götürün Allah rızası için.
Seni otogara götürelim. Arabamız var bizim. Gel sana para da çekelim verelim.
Tamam abi.
Allah büyüktür, sıkma canını.
Abla çok pardon. Kusura bakmayın. Biz sosyal deney çekiyorduk da. Kusura bakmayın, gerçekten görme engelli olup uzaktan bir yakınımın bana gönderdiği mektubu insanlara açtırıyorduk.
Ha.
<laughs> Kameramız da şurada. Bir el sallarsınız çok sevinirim.
Ay ya gerçekten
Nasıl bir böyle bir his oluştu çok merak ediyorum şu an. Üzüldüğünüzü fark ettim ama ben...
ya üzüldüm ama.
<laughs> Kusura bakmayın.
Neyse ya, iyi ki öyle bir şey başınıza gelmedi.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim, ben teşekkür ediyorum.
Çok iyisiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Kusura bakmayın.
Bugünler geçer yani.
Abi bir şey söyleyeceğim ama kızmayın lütfen.
Ha.
İnşallah beni dövmezsiniz.
Evet.
Biz sosyal deney çekiyorduk ya.
Sosyal deney mi çekiyordun?
<laughs> Biz burada görme engelli oluyorduk.
Allah aşkına.
Aynen kar.
Görüyor musun sen şimdi?
<laughs> Görüyorum abi, sıkıntı yok.
Ulan beni ne kadar üzdün ya.
Ciddi misin?
Yemin ediyorum çok üzüldüm ya. Vallahi var ya içim cız etti yani, yemin ediyorum.
Abi vallahi kusura bakmayın ya, yemin ediyorum.
Harbi üzüldük yani böyle şeylere karşı biz ne bilelim yani.
Vallahi şu an var böyle korkuyorum bir şey yapacaksınız diye.
Biraz yufka yürek. Yok kardeşim yapmayız da iyi ki de böyle bir şey olmamış yani. Biz çok üzüldük.
<laughs> Eyvallah, kameram da şurada abi bak.
Gerçekten çok üzüldük yani. Ne desek boştur. Nerede?
Gördün mü? Bir el sallar mısın rica etsem?
Ha.
Hakkınızı helal edin. Kusura vallahi var ya.
Vallahi çok üzüldük ya. İnan ki çok üzüldük yani böyle şey okumak da ne bileyim okuyamadım da yani içim cız etti. Kötü bir durum yani, Allah yaşatmasın.
Aynen.
Yani böyle günler de göstermesin kardeşim.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Allah senden razı olsun.
Kardeşim görüşmek üzere.
Eyvallah, görüşürüz.
Canımsın.
Görüşürüz abi, kusura bakmayın.
Kendine sana iyi deneyler.
Allah'a emanet olun.
Eyvallah.